Mert bak bekleyerek ha, yarış değil bu amına.
Tamam, Arda'ya göre sürüyorum oğlum. Bana mı diyorsun yarrab sen?
Geçti gidiyor amına koyayım.
Bak diyene bak amına koyayım, hareketlere ucubenin. Yapma yapma, ağzını sikeyim ya. Of of. Şu biz yapınca bak nasıl
Soldan bir şey geliyor ama.
biçecek bizi birazdan amına.
Ya daha kullanmayı bilmiyorlar.
<laughs> Oğlum sikeyim.
Gelmiş bana laf anlatıyor.
Aa!
Öldüm ben. Bittim.
Ya Mert.
Çarptın abi bana.
<laughs> Siktir lan orada.
<laughs>
Ya oğlum.
O! Üstüme çıktın lan.
Vur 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 adam bir Allah. Bak viraj var Can, zorlama beni.
Kaza oldu liderim.
Benim önümdeki beyazlı sıçtı.
Amına koydum, öyle mi durdurulur ya?
<laughs>
Aa düzeldim. Dur. Geliyorsun.
Yavaş bak. Arda da gelsin.
Arkadayım.
Ufak dokundum.
Yapma amını sikeyim senin.
Oo!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nereye gitti lan?
Ya. Abi.
Nereye gitti? Nereye gitti adam?
Ne yaptın lan adama?
Abi. Bu sayılmaz abi. Piç çekil. Öküz yani. Adama diyorum ki beni gitti köşeye sıkıştırdı.
Ya adama bak bulaşma. Adama bulaşma.
Arda'yı bekle.
<laughs> Çek sola çek.
Bok var duruyorsun orada değil mi?
Sola çek dur işte.
Ananı sikeyim.
Geçtim yanlışlıkla. İleride cep bulursam gireceğim.
Tamam ben de seninle seninle geliyorum. Ha Mert sola çek dur.
Sol aa geçtim oğlum.
Oğlum salak mısın?
<laughs> Araba vardı görmedim sen diyene kadar. Şurada var mı? Yok.
Ya biraz gaza bas.
Ya.
<laughs> Biraz gaza bas.
Arda Arda'yı bekle.
Ya oğlum <laughs> otistik misin?
Ne oldu ya?
Sizin ne yaptığınızı çok merak ediyorum ama.
Hiçbir şey yapmıyoruz. Can beni zorlayıp duruyor.
Duracak yer arıyor.
Cep var cep. <laughs>
Oğlum iki tane araba yan yana du- gidiyorlar, geçemiyorum ya.
Bilmiyorsan devam et yandan.
Cep var.
Geçemiyorsan sol. Sol.
Ne oluyor amına koyayım acaba?
Abi çok iyi ya bunu. Oh be, bas bas düzgün bas. <laughs> Cep
Viraj girdi.
Aa, ne oldu lan?
Ya <laughs>
<laughs> Ne oldu oğlum?
<laughs> Bakın virajlara dikkat edin haritadan, önünüzden. <laughs>
diyene bak amına.